Selma'nın puanı dört yüz olduğuna göre fen bilimlerinden en fazla kaç doğrusu vardır? Bir okul yapacakları bir sınavda derslerin kat sayısı ve soru sayılarını aşağıdaki gibi belirlemiştir. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bu sınavda öğrenci puanı şu şekilde hesaplanıyor. Net sayısı ile o dersin kat sayısı çarpılarak o dersin puanı elde ediliyor. Her bir dersin puanı toplanarak sınav puanı oluşuyor. Türkçeden yirmi sekiz doğru on iki yanlış, matematikten on altı doğru yirmi dört yanlış, sosyal bilimlerden de on altı doğru dört yanlışımız var. Şimdi Türkçe, matematik, sosyal, fen. yirmi sekiz doğru on iki yanlış, on altı doğru yirmi dört yanlış, on altı doğru dört yanlışımız var. Fen bilimlerini bilmiyoruz. Şimdi on iki yanlış, dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için üç doğru mu götürecek? Bana yirmi beş net kalacak. yirmi dört yanlış altı doğrumuzu götürecek. Buradan on netimiz kalacak. dört yanlış da bir doğruyu götürecek. Buradan da on beş net kalacak. yirmi beş net. Türkçenin katsayısı sekiz olduğu için çarptığımdan iki yüz puanım olacak. on net on çarpı dokuzdan doksan puanım olacak. on beş çarpı dörtten de altmış puan da sosyalden gelecek. Bunları topladığımda üç yüz elli puanım olacak. E, toplam dört yüz puanım vardı. E, fen bilimlerinde ne kaldı bize? elli puan kaldı. E, fen bilimlerinin katsayısı ne? beş, elli bölü beşten on net gerekiyor. E, benim on net yapabilmem için en fazla doğrumun olabilmesi için on iki doğru sekiz yanlış yaptığımda on net yapmış olurum.